Maça başlıyoruz. Geç olsun, zor olsun, güç olmasın. Bakalım Sleep'le Shaui karşılaşabilecek mi?
Evet.
<laughs> Karşılaşmaya tamamlanabilecek mi? İkidir kesiliyor maçlar. Ee, üçüncü maçın kaderi bakalım nasıl olacak. Evet, sol üst köşede Sleep'i görüyoruz. Mavi Protoss oyuncumuz. B milli takımımızın kaptanı. Ve sağ üst köşede Shaui, Mor Zerg oyuncusu olarak karşımıza çıkıyor. Overlord'unu Sleep'in yönüne doğru göndermekte. Bakalım Sleep ne hızda bir scout yapacak. Tabii bu aslında şanslı bir şey. E, çünkü Overlord çok ciddi anlamda bilgi sağlıyor oyunun ilk evresinde. Sleep yine standart olarak ileri pylon'ını atıyor. Buraya hızlı bir Forge Expand yapacağı muhtemel. Ama yine bir önceki oyunda olduğu gibi değişik bir şekilde kandırabilir rakibini. Ve doğru yöne doğru scout etmeye başladı Sleep. Rakibinden hızlı bir şekilde e, keşfetme şansı, gözleme şansı olacak. O A P M'lere baktığımızda Sleep'in şu an iki yüz A P M coşturduğunu görüyoruz. Hemen ne yapıyor, ne ediyor diye onun kamerasından izliyoruz oyunu. Probe'uyla hızlı bir şekilde mineral hattına doğru girdi. Ee, bir pool olmadığını gördü. Dolayısıyla hızlı bir expansion bekleyecektir. Şu anda on beş drone olduğunu da düşünecek olursak.
Forge atmaya başladı bu arada Sleep. Ee, benzer bir hareket yapmayacak görünüyor. Ama bakalım neler yapacak.
Öte yandan bu sefer bir hatch first değil de bir pool görüyoruz şu anda. Ee, bir yandan da rakibinin hatch almasını engellemeye çalışacak probe'uyla. Fakat rakibi zaten dediğim gibi bir hatch first build'inden ziyade pool'unu attı. O drone'un şu an probe'un çok az gücü vardı ve almayı başardı Shaui. Öte yandan bir gaz atmadığını görüyoruz. Bu ne demek Hüseyin Hocam? Sadece bir hızlı pool, ardından expansion nasıl takip eder bunu?
Ee, e- expansion için e, gaz almamak e, Zerglerin yaptığı bir tercih. Metabolic Boost'a sonradan gidiyorlar gazını alıp. E, yine riskli bir hareket yaptı ama e, Forge'u görmüş olabileceğini tahmin ediyorum. Ki görmemiş. Forge'u hala görmüş. Benzer bir hareketi tekrarlayabilirdi yani. Sleep ve yine başarılı olacaktı.
Henüz bir gateway yok. Sadece bir e, foton e, koyuyor girişine. Şu an Overlord ile expansion'ını gördü e, Shaui Sleep'in.
Evet, dolayısıyla ben buradan üçüncü bir e, base atmasını, üçüncü bir hatch atmasını bekliyorum Shaui'nin. E, bence hızlı bir ikinci, ikinci expansion göreceğiz. Tabii böyle bir şey tercih edecek mi bir önceki oyundaki gibi, bunu birazdan göreceğiz. Bir tane drone'u var dışarıda.
Şu an evet, oraya doğru gidiyor tam da.
Ve evet, expansion'ını şu anda attığını görüyoruz. Evet, tek farkı bir önceki oyunda fazla fazlaca Zealot base'ine doğru ilerliyordu bu aşamada ve hatch'ini düşüreceklerdi.
Bu arada ilk expansion'ın dışında bir probe var Sleep'in.
Fakat
Ee,
evet, Cannon'layarak aslında çok efektif kullanabilir Forge'unu. Ee,
şu an içeri sokuyor probe'u. Bakalım bir şey yapacak mı ki Overlord bu probe'u gördü ve Zergling'ler probe'u kovalıyorlar. Buna çok imkan vermeyecek gibi.
evet, çok az sayıda Zergling olduğunu ve işte rakibin henüz gaz falan almadığını görseydi, görebilseydi, çok fazla hayatta kalamadı gözcüsü. Bir ihtimal böyle bir üçüncü e, base olduğunu düşünebilirdi Sleep. Şu anda açıkçası aklından ne geçiyor tahmin etmek çok zor. Çok fazlaca e, işçi sıraladığını görüyoruz. Üçer üçer Nexus'larda sıralıyor işçileri. Acaba e, minerallerini biriktiriyor mu hızlı bir üçüncü base için o da diye düşüneceğim ama evet, gerçekten ilginç bir oyun olacak. Tabii bu noktada e, yanına kar kaldı diye düşünebiliriz Shaui'nin bu hızlı üçüncü hatch ve ekonomik anlamda ve üretim anlamında çok büyük üstünlük sağlayacak ona. E, şu an işçiler büyük ölçüde dengedeydi ama Shaui yavaş yavaş öne geçmeye başlıyor. Sleep'in Chrono Boost'unu biraz beklettiğini görüyoruz. Her iki Nexus'unda da iki Chrono Boost'luk bir e, enerji birikmesi söz konusu. Bunları acaba özellikle mi saklıyor? Belki hızlıca Stargate'inden Phoenix basmayı tercih edebilir. İki base'den bir zamanlama düşünüyor olabilir saldırı için. Evet Hüseyin Hocam, ne diyeceksin oyunun şu aşamasında?
E, şu an e, ilginç gelişiyor oyun. E, görüntüde ve senin de söylediğin gibi Shaui
Sesin çok uzaktan geliyor hocam, nerelere kaçtın?
senin de söylediğin gibi üçüncü base'i alması Shaui'nin e, şu an e, önde olduğu görüntüsünü veriyor. E, iki Stargate'i production'da bitmek üzere. Buradan Chronoboost'larını senin de söylediğin gibi etkili kullanabilir.
E, bakalım Evolution Chamber attı ve Spore Crawler'larını atıyor. Bir tane attı en azından expansion'la. O yüzden çok da hazırlıksız değil. Bir taraftan Roach Warren'ı bitmek üzere, Metabolic Boost'u bitmek üzere. E, ivme anlamında şu an Shaui biraz daha önde gibi. Ama tabii e, Void Ray'ler çıkıyor şu an. Bakalım onlar bu ivmeyi azaltabilecek mi?
Evet, Void Ray tercihi hakkında ne düşünüyorsun? Ee, modern Protoss Zerg oyunlarında çok ağırlıklı bir Phoenix oyunu e, oldukça etkili olabiliyor. Fakat Sleeep Void Ray ağırlıklı bir oyun yapmayı tercih etti şu aşamada. Bunları nasıl kullanır sence?
E, Queen'leri indirerek, işçileri indirerek, belki hatch'i indirerek, üçüncü hatch'ini indirerek kullanabilir. Çünkü bir Spore Crawler görmüyorum üçüncü base'de. Ki orada oraya Queen çekmesi de çok olası değil. E, Roach Production'a devam ediyor. Bildiğim kadarıyla evet, şu an Lair'i
Evet, bu arada Sleeep e, şu an üçüncü base'den haberdar. E, Scout amaçlı gönderdiği probe e, gerçekten güzel bir zamanlamayla Shaui'nin üçüncü base'ini gördüm. Fakat nüfusa baktığımızda çok ciddi bir fark görüyoruz. Bu sence neden kaynaklanıyor hocam? Ekonomik üstünlük bu kadar büyük, bu kadar ciddi bir farka sebep olmuş olabilir mi?
E, Zergler için hani larva oldukça önemli bir faktör. Üçüncü base aldığı an için larva konusunda e, çok avantajlıydı ve bütün kaynağını harcayabildi.
Fakat şu anda aynen biraz önceki oyundaki gibi e, ünite kompozisyonu olarak e, Sleeep yine rakibinin beklemediği bir şey yapıyor. E, şu an sadece Queen'leri var. Arkadan birazcık da Phoenix gelse bu Queen'leri kaldırıp çok rahat bir şekilde e, rakibini oldukça zayıflatabilir.
Roach'lar şu an e, pushluyor yalnız. Tehlikeli bir şekilde e, savunma altına geldiler ve Photon, Photon düşmek üzere.
Çok fazla sayıda Roach var.
Üçüncü base'e muhtemelen üçüncü base'e doğru gidiyorlardı. Şu an Photon düştükten sonra çok zayıf durumda. Birkaç bina kaybedecek gibi görünüyor en azından şu an için. Kapatmaya çalışıyor o gediği. E, Void'ler teker teker Roach'ları avlamaya çalışıyorlar. E, bir gateway düştü. Forge düşmek üzere. Pylon düşmek üzere. Bir taraftan dört Void Ray arka tarafa sızdı. Queen'i avlamaya çalışıyor ama iki tane Spore Crawler var. Bunu görüp geriye çekildi. Bir Void'ini kaybetti bu arada. E, Roach'lar e, parçalandılar Void'lerin ışınlarına maruz kaldıkları için.
Evet, çok ilginç bir oyun izlemekteyiz. Bütün Roach ordusunu kaybetti ee, Shaui. Dolayısıyla bence sahip olduğu avantajı Kullanamadı. E, beklemediği bir üniteydi Void Ray ve şu an kaybedilen kaynaklara baktığımızda da bu durumu görebiliyoruz. Şu anda Hydra'larını pompalamaya başladı ama bakalım e, bu hatch'i düşerse çok geriye düşecek. Birazdan çıkmak üzereler e, Hydra'ları ve çıktıkları zaman
Evet, üçüncü base'i kaybetmek üzere bu arada. Ki düştü üçüncü base.
ki düştü şu an, evet, Hydra'lar gerçekten çok etkili olacaktır Void Ray'lere karşı fakat e, Creep dışında yakalayamayacaklar. Dolayısıyla Bloody şu an tekrar öne geçti diye düşünebiliriz. E, her ne kadar nüfus anlamında Zerg'ün üstünlüğü olsa da e, en azından oyunu dengeledi diyelim. Öne geçti belki çok iddialı bir tabir olur şu aşamada ama ne dersin Hüseyin Hocam?
E, şu an yetmiş altıya elli yedilik bir işçi üstünlüğü var e, Zerg oyuncusunun ama tabii bu fazla işçiler bir hatch kullanamıyorlar. O yüzden biraz daha yavaşlattık ama hala bir üstünlüğü var. Tabii potansiyel bir üstünlüğü var en azından.
Öte yandan uzun mesafeden e, mine etmeye devam ediyor.
Production'lara bakalım.
Bu işçilerini daha verimli kullanabilirdi, bunu yapmadı. E, baktığımız zaman Sleep'in çokça minerali birikmişti. Bunları da üretime geçirmesiyle birlikte bence hızlı bir şekilde bu nüfus anlamındaki farklılığı kapatacaktır. Hatta e, ürkütücü bir ordu basabilir hızlı bir şekilde. Şu anda Robotics Bay'i de bitti. Dolayısıyla Colossus'larının da çıkmasıyla birlikte özellikle bu Hydra'lara karşı çok etkili olacak.
Bir Nidus, Nidus Worm var ortada haritanın. E, bütün ordusunu farklı farklı yerlerden herhalde toplayacak ve ortaya çıkarmış durumda. E, Hydra'ları tabii creepsiz taraftan yürütmek e, zor olacağının farkında. O yüzden belki de creep yayıp ortadan e, bu mesafeyi kısaltmayı düşünüyor ki öyle yapıyor. Evet, şu an. E, bir dolu Hydra'sı var. Birkaç Roach'la beraber ilerliyorlar. E, sanırım evet, sol taraftaki expansion'a doğru gidecekler ama orada Gateway ve Photonlar onları bekleyecek derken ortadan gelmeyi tercih ettiler. Stalker'lar, Sentry'ler, Void'ler orada onları bekliyor. Evet, geri çekmeyi tercih etti Zerg oyuncusu. Hydra'lar Creepsiz tarafta e, tabii ağırlar ve şu an birbirine girdiler.
Ama burayı hızlı bir şekilde besliyor.
Aa, eriyoruz.
Evet.
Ne yazık ki ordumuz eriyor. Blinklerle kurtarmaya çalışıyoruz, mikrolarla. Ama Roach'lar ve Hydra'lar arkadan vurmaya devam ediyor. Hydra'ların range'i biraz daha fazla olduğu için tabii Roach'lara destek veriyorlar. Void'lerimiz düştü. Stalker'larımız çok azaldı sanki.
Evet, belki bu noktada Colossus'a kaçmak mantıklı olabilir derken, evet, çünkü Hydra'lara karşı çok etkili olmayacaktır Stalker'lar. Evet, arkadan Zealot'larla besliyor ordusunu.
Şimdi Colossus'umuz geldi.
Evet, çok ilginç bir maç. Şu anda iki tane daha hatch attığını görüyoruz Shaui'nin. Haritanın sağ alt köşesinde gerçekten Sleep'in buraya müdahale etmesi çok zor. Bunun yanında Sleep'in üç base'de ve şu anda Psionic Storm yaptığını görüyoruz. Hem Colossus hem de Templar Tech ikisini bir arada gitmesi kısa vadede ordusunu birazcık zayıflatacaktır. Ancak oyunun ilerleyen aşamasında çok iyi olacaktır. Derken Colossus'unu kaybediyor.
Colossus'umuz düştü bu arada. Roach'lar eritti.
Evet, Sleep'in kısa vadede çok dikkatli olması lazım. Şu noktada bence baskı kurmaya çalışması çok mantıklı değil. Belki birazcık daha defansif oynarsa ee, en azından Psionic Storm bitene kadar birazcık daha defansif oynarsa daha sonra ordusu çok daha güçlü olacaktır ve üretimde bir Spire görüyoruz. Bu acaba oyunun daha ilerleyen evrelerinde bir Broodlord'un e, işareti olabilir mi Hüseyin Hocam, ne diyorsun?
Ee, burada haritanın genişliğinden de faydalanıp mutalara da gidebilir. Ee, şu an baktığımızda Lair'da teknoloji olarak e, Zerg oyuncusu ve ana base'inde işçiler e, oldukça fazla kaynaklara göre, o yüzden çok verimli toplayamıyorlar. Hive'a geçtikten sonra söylediğin şey olabilir ama sanki muta tercihi yapacakmış gibi bir taraftan da Infestation pitini atıyor. Sağ üstte bir grup Roach bekletmiş. Muhtemel bir üçüncü e, oraya dördüncü base alınırsa diye. Bir taraftan creep'ini yayıyor haritanın ortasından. E, Roach'ları ve Hydra'ları var. Buna karşı ordu kompozisyonumuzda Zealot ağırlıklı bir ordu. E, charge'ımız yok tabi. E, Storm'larımız geldi, biraz savunma anlamında bizi rahatlattılar ama e, charge'sız
Oo. Evet, özellikle bu dar rampada Storm'lar çok etkili olacaktır. Dolayısıyla güzel bir şekilde geri kaç, geri çekildi Sleep. Ee, fakat bu contain'i kırması lazım. Ee, Zerg oyuncusunun çok ciddi bir e, ekonomik avantajı söz konusu. E, çok büyük bir savaş görüyoruz şu an. Ah, kendi Zealot'larını stormladı Sleep. Evet, Zerg oyuncusunda şu an iki yüzlük bir nüfus görüyoruz. Buna karşılık Sleep'in de ordusu oldukça geniş ve e, sonunda dördüncü base'ini atabiliyor. Eğer bu savaşı kırabilirse oyunun kaderi gerçekten kendi lehine değişebilir. Evet, galiba benim de düşündüğüm gibi şu anda Shaui e, Corruptor'larını basmaya başladı. Bunlar hem e, olası artacak sayıdaki Colossus'lara karşı etkili olacaktır. Hem de oyunun ilerleyen aşamalarında Broodlord'lar e, Protoss'un şu andaki kompozisyona karşı ne kadar etkili olacak inanın bilmiyorum ama.
Şu an ordular tekrar birbirlerine girdi. <clears throat> Corruptor'lar ilerliyor. Storm'lar geldi. Biraz kendimizi de erittik bu arada. Zealot'ça o çok iyi Storm'lar gördük. Orduyu oldukça fazla erittiler. Charge'larımız var. Blink'lerimiz var. Her şeyimiz var. Şu an evet, e, bu senin söylediğin gibi ordunun konuşlandığı mevziyi aldık. Şu an ilerlemeye de devam ediyoruz. E, Zerg tabi sürekli arkadan desteğini getiriyor. Blink'lerle yetişmeye çalışıyoruz. Çok az sayıda bir Roach'u kaldı. Şu an çok iyi pushlamış durumdayız. Orduyu erittikten sonra ana base'e girebiliriz.
Evet, şu anda bu az sayıdaki Roach'u da hızlı bir şekilde avlayacaktır Stalker'larıyla ve ana base'ine doğru ilerliyor Sleeep şu an. Arkadan da inanılmaz sayıda Stalker geliyor ve bu kadar Stalker'a karşı e, Greater Spire görüyoruz. Broodlord basmaya çalışacak Shaui. Bence çok yanlış bir tercih.
Ama tabi
Çok yanlış bir tercih ki oyun oraya kadar bile uzamayacak büyük ihtimalle. Sleeep şu an büyük ölçüde kırmış durumda rakibinin direncini.
evet.
Az sayıda bir Roach'la e, ekonomik bir zarar vermeye çalışacak. Fakat bütün base'ini kaybetmekte şu anda. Arkadan bir miktar Colossus'la bile besliyor. Elindeki bütün üretim binalarını kullanmaya çalışıyor Sleeep. Az sayıda Zealot'ı var. Arkada bunlarla hızlı bir şekilde müdahale edebilir üçüncü base'ine. Eğer görürse bunların varlığını. Evet, Shaui şu anda diğer base'lerine büyük ölçüde kalmış durumda. Ee, expansion'ını kaybediyor. Bunun hemen akabinde e, ana base'ini de kaybedecek ve Corruptor basmaya devam ediyor. Bu tercih hakkında ne diyeceksin Hüseyin Hocam?
E, bu tabi hem Colossus'lara senin söylediğin gibi bir taraftan da e, şey yapacaktır, Broodlord yapacak gibi görünüyor ama tabi bu artık hani son bir direnç ve çok da etkili olmayacak gibi görünüyor.
Benim anlayamadığım oyunu Sleep'in nasıl bu kadar e, dramatik bir şekilde koparmayı başardığı yani çünkü e, Shaui inanılmaz öndeydi.
Şu an
E, özellikle Sleeep üç base'de sıkışırken kendisinin beş base'i vardı. Ekonomik anlamda inanılmaz bir üstünlüğü vardı. E, fakat belki de birazcık aceleci mi davrandı sence bu? E, yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum ben özellikle bu kadar aceleci bir şekilde Broodlord'lara çıkmaya çalışmasını.
e, bir, şöyle bir durum var. E, ortada mevzilenmek tabii riskli bir durum. Her ne kadar etkili olsa da. E, çünkü e, oradan e, o mevziyi kaybettikten sonra toparlanması zor oradan. Bir taraftan da çok fazla makroya gittiğini düşünüyorum. Hani her ne kadar beş base'le oynuyor olsa da e, bu belki de fazla e, açgözlü bir hareket olmuş olabilir.
Evet, Shaui'nin oyunu buradan çevirmesi mümkün değil bence.
Çünkü ordu anlamında biraz
Hüseyin Hocam ne diyeceksin?
e, umutsuz bir şekilde crawler'larını atmış durumda zaten e, base'ine.
Bir base'ini daha kaybedecek, işçilerini zaten çekti oradan. Ama tabii Blink Stalker'lar yakalıyorlar ve eritiyorlar e, işçileri de. Overlord'lar düşüyor. Supply block bile olabilir yakın bir zamanda ki oldu şu an. O base'e düşecek. Muhtemelen e, maçı bitirdik. E, arkada Roach ve Infestor'lar toplanıyorlar. Infestor'lara bakalım. Neural Parasite e, henüz upgrade edilmiş değil. Colossus'lara karşı etkili olmayacak ama tabii Blink Stalker'lara etkili olacaklar. Blinkleyemeyecek Stalker'lar.
Evet, Infestor bence Shaui'nin atladığı çok önemli bir ayrıntı oldu.
Evet.
Ee, eğer o ilk karşılaşmada Blink Stalker'lara karşı elinde Infestor'lar olsaydı Neural Parasite ile çok etkili kullanabilirdi bunları. Fakat e, hızlı bir şekilde atlayaraktan e, Hive Tech'e çıkmaya çalışması bence sonunu hazırladı. Ve şu anda Sleeep açıkçası e, popülasyon zaten nüfus olarak baktığımızda iki yüzü vurmuş durumda. Durdurulamaz bir kuvvet olarak ileri sürüyor. E, tabii bu Spine Crawler'lar çok etkili olacak Stalker'lara karşı. Özellikle bu e, Neural Paras pardon Neural Parasite diye kullandım ama Fungal kastediyorum aslında. Özellikle Fungal'la birlikte çok etkili olacak Spine Crawler'lar ve Sleep'in ordusunu eritti. Bu noktada Sleep'in aslında çok dikkat etmesi lazım. Ee, sabırsız davranıp <laughs> oyunu çevirmesini engellemesi lazım rakibinin derken altı adet carrier görüyoruz üretimde.
<laughs>
Şu anda gözüm hala Stargate'leri arıyor derken evet, haritanın ortasına atmış Sleep. dört adet Stargate'ten e, Carrier Chrono boostluyor. Tabii e, evet, az bir sayıda Roach'la bunları görecek mi acaba? Rakibi göremedi.
Şu an tabii Roach'ların birebir upgrade'i var. O anlamda da biraz e, etkili oluyorlar Stalker'lara karşı. Stalker'lar şu an sıfır sıfır durumda.
Evet, Fleet Beacon'ın farkında şu an Shaui.
Arkadan
Dediğin gibi e, Roach'lar şu an gayet etkili ancak kısa bir süre sonra Shaui'nin elinde hiçbir anti-air olmayacak ve e, bunu yapması da şu an elindeki tekle mümkün değil çünkü layer'ı bile yok şu an Shaui'nin. Dolayısıyla e, uzun bir zamandan sonra ilk defa carrier'ların oyun kazandırdığını izleyeceğim Hüseyin Hocam. Sen rastladın mı böyle bir şeye?
e, çok rastlanan bir durum değil ama e, tabii e, bunu e, bu örneği bizim taraftan birinin kazandığı halde görmek tabii güzel bir şey. En azından biz kullanıyoruz.
Güzel bir şey değil mi?
Evet. Evet, şu an
Evet, az sayıda Broodlord var şu an. E, Greater Spire can çekişmekle birlikte hala hayatta, çok fazla hit point'i olan bir bina. Fakat e, Broodlord'lar çok hızlı bir şekilde düştü ve Roach'ların e, Carrier'lara karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Muhtemelen çok fazla sayıda Spore Crawler atacaktır diye düşünüyorum Shaui oyunda kalmak için.
Evet, Inceptor'lar şu an carrier'ların içerisindeki Ince
Oo, bir saniye, evet, Greater Spire hala hayatta olduğu için sanırım ee, Lair'ı olmamasına rağmen basabiliyor Corruptor'larını.
Corruptor'ları basabiliyor. Evet, Stalker'larla Corruptor'ları kesmesi lazım bir an önce. Çünkü Corrupt özelliğiyle daha fazla hasar almasını sağlıyorlar Battle Cruiser'ların. Carrier'ların pardon. E tabii
Ama bu kadar fazla carrier, carrier'a gerçekten yapılabilecek fazla bir şey yok.
ki inter, Interceptor'lar şu an e, e, yukarıdan gökyüzünden sevgilerini gönderiyor e, Zerg oyunculara ki G G'miz de geldi.
Evet, Good Game'i görüyoruz Shaui'den.